Merhaba, size çok faydası dokunacak bu videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe.
Şimdi Saadet'e bakacağız. Ahanda bu güzel kulübe. Eğer kupanız çok fazlaysa sizi başkan yardımcısı yapacağız. Tek yapmanız gereken bu çok mükemmel videoyu yorum ve like atmanız. İyi seyirler. Ah yoruldum. Geri kalanı bu arkadaş anlatsın.
Yani ne diyeceğim bilmiyorum.
Bugünkü video konumuz en troll mapler. Yaratıcılığımızı emcükleyeceğiz. Böyle onu çekeceğiz. Ruhunu çekeceğiz. Bitireceğiz.
O zaman ben çıkayım, sen dostluğu kaç. Bu arada birbirimizin haritasına bakmak yok. Ben bakmayacağım.
Tamam.
Az önce görmedin mi? Gir.
Dur bir dakika. İlk önce benim map'i göstereyim. Yani bu hile değildir değil mi?
Tamam.
Gördüğünüz gibi über garip. <laughs> Çok garip.
<laughs>
Burada ne işe yarar?
Yok bekle. Ben bunu aldım ama bu sadece yakından vuruyor. Biraz uzağa da çalıştım. O yüzden bekle.
AWP'ciler.
Bunu diğer yıl... Ha tamam.
Hadi başlayalım lan.
Başlayalım başlayalım tamam. Oha iyi ki almışım lan bu onu. Hey yeah boy.
Para para.
Darly git. Daryl git.
Oo, bu internette bile koyarım.
Ya.
Oh yes.
Aa Piper'mış.
Keşke demeseydim.
Gördüm ki. Sen demedin, ben gördüm.
Ya hayır, oh yes deyince öldürdüğümü anlamışsındır.
Darly.
Aha bir spam oluyor.
Aha.
Niye olmadın lan?
Ulan yukarıdaydın, seni gördüm pembe Piper.
Ha yo, bu oyunda öyle bir sıkıntı var ya. Yukarıdakiler azıcık az görüyor. Abi patlama abi. Ah, bana patlama böyle. O duvara koyduğuma şu an bin pişmanım.
Bir.
Sence beni yenebilecek şansım var mı ha?
<laughs> Evet var.
Hayrola abi, bir olay mı var?
Korkuyorum.
Gelme vallahi emücük ya var. Ne yapıyorsun ya?
Susat. Sakinleş koçum. Al burada kesme şeker var. Atmayacağım seni. Atmayacağım senin anına.
Sıra bende olacak benim. Bekle ben kendi. Haritaya mı baktın?
Emcükledim yanağını.
<laughs> Çok komik koşuyorum ya.
Yuh, sendeki medyumluk yeteneğine hayran kaldım.
<laughs> Vurdun mu?
Evet.
Göremedim ki bir anda. Mesaj geldi.
O nasıl bir...
<laughs> Var ya fake attım.
Neredesin? Neredesin?
Vallahi götüm korkuyor abi. Abi götüm korkuyor.
Biliyorum geleceksin.
Bir saniye, çok gizli bir yere saklanacağım.
Neredesin? Bulacağım seni. Neredesin lan cidden söyle.
<laughs> Kaçıyorum. <laughs>
Korktum.
Keko balık kaç kaç. Cidden mi lan?
Neredesin?
Kaç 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 kaç.
Biliyorum nerede olduğunu canımın içi ya.
Aa, şuradan ateş mi gördüm ben?
Lan.
<laughs> Değil miydi? Keko ananı
Bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen?
avradın, o ne?
Bir öküz.
<laughs> Lan lan öleceğim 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 öleceğim.
Hayır o bir uçak. Hayır o bir barış. Ya bak senin aksesuarını emcükleyeceğim iyice.
Pıçı pıçı geliyor, oltasını atıyor. Balıkçı Hasan kaç kaç.
Zahaha oh yeah.
Öldüreceğim öldüreceğim seni. Burada mısın?
Yeah kurur yeah yeah.
Öyle.
Ha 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 kurur.
Lan sen niye kötüsün? <laughs>
Ama ikimizin map'i de asla bu kadar troll olamaz. Resmi bir map için çok troll.
Bence de ya. Hiçbir şey anlayamıyorsun.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve subscribe. Tschüss, auf Wiedersehen. Ha işte Almanlar ne diyorsa. Hadi bay bay. Ha unutmadan bak. Şu kulübe katılın. Vallahi sonra şu kadar abone olduğumda abi katılmak istiyorum, İzin vermiyorsun demeyin.